40 kişilik bir sınıfta öğrencilerin %40'ı erkektir. Sınıftaki sarışın öğrenci sayısı 12'dir. Erkek öğrencilerin en az 2 tanesi, kızların ise en az 3 tanesi sarışındır. Şimdi bu bilgileri alalım. 40 kişilik sınıf var. %40'ı erkekse 40 çarpı %40'ını şöyle buluyorduk değil mi? Çarptığımız zaman 1600 veya direkt şöyle sadeleştirirsiniz. 16 tanesi erkekmiş. Hemen şöyle bir tablo oluşturuyorum. Erkek sayısı 16. Peki kız sayısı ne olmalı? Toplam 40 kişili sınıf, 40'tan 16'yı çıkardığımız zaman 24 tanesi ne olması gerekiyor? Kız olması gerekiyor. Peki sarışın sayısı kaçtı? Sarışın sayısı sarışın 12 idi. Bunu da not olarak yazalım. Şurada bakın. Ve bir şey daha diyor. Diyor ki erkeklerin en az 2 tanesi, erkeklerin en az 2 tanesi, kızların da en az 3 tanesi ne olmalı? Sarışın. En az. En az bunun erkeklerin 2 tanesi, kızların ise 3 tanesi sarışın. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. Sorulara geçmeden önce şöyle şunu şöyle bir kopyalayalım. Diğer alanlarda kullanabilmek için. Hemen geçiyorum sorumuza. Birinci soruda şöyle diyor. Sarışın olmayan kız öğrenci sayısı en çok kaçtır? Yapıştıralım şunu. Sarışın olmayan kız öğrenci sayısını istiyor. O zaman ne yaparım? Ben sarışın olmayanların çok olmasını istiyorsam sarışın sayısı ne olmalı? Az olmalı. Peki kızlarda sarışın sayısı en az kaç olabiliyordu? 3. 24 tane kızdan ben derim ki bunun 3 tanesi sarışın sadece. 3'ü çıkardığım zaman 21 tane nedir arkadaşlar? Sarışın olmayan. Sarışın olmayan. En çok dediği için ne yaptım? Sarışın kız öğrenci sayısını en az düşündüm. En az da kaç verilmişti bana? 3 verilmişti diyoruz. Ve geçelim bir sonraki soruya. Kız öğrencilerin %25'i sarışın ise. Önce bilgimi getirip yazayım şuraya. Ne diyor bize? Kızların %25 sarışın ise 24 tane kız vardı. Bunların %25'i 4'te 1'i demektir. %25 de şöyle bulunur bakın. 4'te 1'i de 1 bölü 4'te çarpılarak. Aynı şeydir. 1 bölü 4'tür bu, çarptığımız zaman 6 tane sarışınmış.
Şimdi 6 tane ne var arkadaşlar? Bakın kızların 6 tanesi sarışın. Peki toplam sarışın sayısı kaçtı? Toplam sarışın sayısı 12 olarak verilmişti. 12 tane de ben 6 taneyi çıkarırsam geriye kalan 6 tanesi nedir? Sarışın erkektir değil mi? Erkek sarışın. Peki bizden ne istemişti? Sarışın olmayan erkek sayısı. Sınıfta kaç tane erkek vardı? 16 tane erkek vardı. Ben 16 tane erkekten 6 tane sarışın erkeği çıkarırsam geriye ne olur? 10 tane sarışın, sarı olmayan diyelim, sarışın olmayan erkek. Bu soru için de cevabımız nedir bakın? 10'dur diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bir sonraki soruya geçelim. Hemen yine getirip bilgimizi yapıştırdık şuraya. Ne diyor bize? Sarışın kız öğrenci sayısı sınıfın en fazla yüzde kaçı olabilir? Şimdi en fazla dediğine göre ben maksimum sarışın kızı bulacağım değil mi? Maksimum sarışın kız. Doğru mu? Peki. Sarışın kızlar fazla olacaksa sarışın erkek ne olması lazım? Az olması lazım. Sınıfta 12 tane zaten sarışın vardı. En az 2 tanesi erkek olmalıydı. 12'den 2'yi çıkardığım zaman bakın 10 tane nedir arkadaşlar? Sarışın kızdır. 10 tane sarışın kız var. Sınıfın yüzde kaçı olur bu? Hemen diyorum ki sınıf mevcudumuz 40'tı. 40 tane de 10 tane sarışın yüzdesini soruyor. Acaba yüzde kaçtır? Buradan arkadaşlar bakın x 100 çarpı 10 bölü 40'tan o da eşittir %25 cevabını buluruz. Veya 40'ta 10 hemen şöyle de yapabilirdiniz. 10 bölü 40 çarpı şöyle çarpı 100 böyle de bulabilirdiniz yüzdeyi. %25'i verir bu da size. Her iki türlü de bakabilirsiniz olaya. Evet, dikkat isteyen bir soru sadece. Böyle sorular karşınıza çok gelecektir. Sayısal mantık bölümlerinde sınavlara girdiğiniz zaman bir tane bu tarz şeyler, sorulardan oluyor. Kolay, dikkatinizi ölçüyor. DGS'de biraz daha fazla olabiliyor. ALES'te tek tük sorularda çıkabiliyor. Yine KPSS'de bundan sonraki süreçte çıkabilir diye düşünüyoruz. Bankacılık sınavlarında zaten farklı farklı tarzda gelecektir karşınıza. YGS, LYS öğrencilerine göre bu biraz kolay kaçıyor. Onlar da biraz daha zor geliyor sayısal mantık soruları. Bunu da belirtmiş olalım.